Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf fen bilgisi. Evet, birinci dersteyiz. İlk olarak hücreden başlayacağız. Hücrenin tanımını vermiş burada. Canlıların en küçük birimine hücre denir ve hücre 3 bölümden oluşmaktadır. Şimdi bölümlerine de bakacağız. Hücre, hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek olmak üzere 3 bölümden oluşmaktadır. Bakın burada şekilde de göstermiş. Çekirdek dediğimiz hücrenin merkezi, sitoplazma dediğimiz şu arada kalan ve yumurta akına benzeyen beyaz bir sıvı, hücre zarı da hücreye şekil veren ve etrafını saran bölüme de hücre zarı denir. Şimdi bu yapıların özelliklerini tek tek inceleyelim. İlk olarak hücre zarından başlıyoruz. Hücre zarının özellikleri seçici geçirgendir. Ne demek bu? Yani her şey geçemiyor, seçerek geçiriyor. Hücreye şekil verir. Hücrenin etrafını sardığı için bakın burada. Hücrenin etrafını sardığı için hücreye şekil veriyor. Canlıdır. Çünkü hücre canlı, o da canlı. Canlı olmasa nasıl seçecek? Seçemez. Tüm hücrelerde bulunur. Eğer hücre ise, canlıysa, hücre ise mutlaka hücre zarı vardır. Evet, devam ediyorum. Çekirdeğin görevi, yani hücrenin merkezinde bulunan kalıtım maddesi bulundurur burada. Hücreyi yönetir. Bakın yönetim merkezi neresidir? Çekirdek. Yani hücredeki bütün olaylar çekirdeğin kontrolünde gerçekleşiyor. Organellerin düzenli ve uyumlu çalışmasını sağlar. Yani onları kontrol ediyor ya. Diyor ki sen şöyle çalışacaksın, ben böyle çalışacağım, şu şöyle yapacak falan gibisinden onlar arasında bir uyum sağlıyor. Hücrenin çekirdeği çıkarılan bir hücre yaşayamaz, ölür. Çünkü kontrol yoktur. Sitoplazmanın özelliklerine geldim. Sitoplazmanın özellikleri jöle kıvamındadır. Hani jöleyi az çok tahmin ediyorsunuzdur. Yumurta akına da benzetiliyor. Organeller burada bulunur. Yaşamsal olaylar nerede? Sitoplazmada gerçekleşir. Yumurta akına da benzer. Bakın aynı şeyi bunu zaten tekrar etmişiz. Evet, devam edelim. İki türlü hücreler var. Bir çekirdekli hücre, çekirdeği bulunan hücre, bir de çekirdeği bulunmayan hücreler. Çekirdekli hücreye örnek verecek olursak işte insan hücresi, bitki hücresi, hayvan hücresi, bakteri hücresinde çekirdek yoktur. Yani kalıtım maddesi bakteri hücresinde, şöyle bakteri hücresinde dağınık olarak bulunmaktadır. Herhangi bir çekirdek yoktur. Çekirdeği olmadığı için kalıtım maddesi sitoplazmada bulunuyor. Sorularda çıkan bir cümle bu. Devam edelim. Hücreyi nasıl inceleriz biz? Hücre mikroskopla incelenen bir şey. Yani çok küçük olduğu için bütün hücreleri bizim görme ihtimalimiz yoktur.
İlk mikroskobu Robert Hooke denen bilim adamı bulmuştur. Mikroskobik canlıları ilk inceleyen bilim adamı ise Anthony van Leeuwenhoek'tur. Bilinen en büyük hücre deve kuşu yumurtası. Yani yumurta zaten bir hücredir. Deve kuşu yumurtası da büyük bir şey olduğu için o da bilinen en büyük hücre olarak kabul ediliyor. Evet, devam edelim. Bitki ve hayvan hücreleri karşılaştıralım. Çünkü farklılıklar var. Bazı özellikler bitki hücrelerinde bulunur. Bazı hücreler hayvan hücresinde bulunur. İlk olarak hücre duvarı. Hücre duvarı sert bir şey ve hücreye sertlik verir. Bu sadece bitki hücresinde vardır. Hayvan hücrelerinde hücre duvarı yoktur. Sentrozom hücre bölünmesinde görev alan bir bölüm. Bu sadece hayvan hücresinde bulunur ve bitki hücresinde bulunmaz. Kloroplast ise sadece yine bitki hücrelerinde bulunur, hayvan hücrelerinde bulunmaz. Çünkü bu fotosentez yapan bir molekül. Fotosentezi bitkiler yapıyor, hayvanlar yapmıyor. Bir organizmanın oluşumunu şimdi inceleyelim. Bir organizma nasıl oluşur? Şimdi en küçük canlının en küçük birimi neydi? Hücre. Sonra hücreler bir araya geliyor, dokuları oluşturuyor. Dokular organları oluşturuyor. Organlar organizmayı oluşuyor. Sonra da sistem. Burada bir yanlışlık olmuş. Şöyle olacak. Şu ikisi yer değiştirecek sevgili arkadaşlar. Organlar sistemi, sistemlerde organizma. Yani organizma dediğimiz canlıdan bahsediyor. Canlı en son canlı oluşacak burada. Şimdi bitki ve hayvan hücresini burada karşılaştırmış. Bakın görüldüğü gibi hayvan hücreleri biraz daha bakın şöyle yuvarlak. Bitki hücreleri ise köşelidir. Çünkü hücre duvarı vardır ve sertlik verir, köşelidir. Bitki ve hayvan hücrelerinin bazı özellikleri birbirinden farklıdır. Bitki hücresi köşelidir. Bakın hayvan hücresi yuvarlaktır. Koful bitki hücrelerinde az sayıda bulunurken hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıda bulunur. Bu özellikler sorularda soruluyor. Devam edelim. Bazı hücre çeşitlerine bakalım. Hücre çeşitleri işte kan hücresi, kas hücresi, öglena, amip, bakteri, epitel hücre. Bunları inceleyebilirsiniz. Çünkü sadece bir tane hücre yoktur. Bir sürü hücre vardır. Bunları bu şekilde inceleyebiliriz. Şimdi en önemli bölüme geldik. Çokça soruların sorulduğu, okulda da öğretmenlerin çokça sorduğu, benim de çok sorduğum bir yer. Organeller ve görevleri. İlk organel ne? Ribozom. Şimdi ribozom en küçük organeldir. Organel içerisinde en küçük olanıdır. Bazı küçük canlı hücrelerde de bulunmaktadır. Tüm hücrelerde bulunur. Asıl görevi bu. Protein sentezler. Bunu çok iyi bilmemiz lazım.
Devam ediyorum. Kloroplast. Kloroplast sadece neyde bulunuyor? Bitkilerde. Hayvan hücrelerinde bulunmaz. Görevi nedir? Fotosentez yapmak. Peki fotosentezde ne oluyordu? Bitkiler besin ve oksijen üretiyordu. Karbondioksit de su da kullanıyordu. İsterseniz şuraya yazayım ben. Karbondioksit artı su birleşiyor. Bunun sonucunda besin artı oksijen açığa çıkıyor. Tabii ki burada bir klorofil gerekiyor. Klorofil kloroplastın içinde bulunur. Bir de ışık. Bu olay bize fotosentezi ifade ediyor. Sentriyol hayvan hücresinde bulunur, bitki hücresinde bulunmaz. Biraz önce de belirtmiştik. Bunun görevi ise hücre bölünürken mitoz veya mayoz hücre bölünmesi sırasında ne yapar? Görev alır. Geçiyorum hemen. Koful. Koful besin ve atık depolar. Bunu biz depo olarak da alabiliriz. Koful demek depo demek. Bitki hücrelerinde büyük, hayvan hücrelerinde ise küçüktür. Sebebi de şu, çünkü hayvan hücrelerinde boşaltım sistemi olduğu için atıkları dışarı atabiliyorlar. Onun için hayvan hücreleri küçüktür. Genç bitkilerde bunlar fazla, yaşlı bitkilerde ise fazla ve küçüktür genç bitkilerde. Yaşlı bitkilerde ise az ve büyüktür. Çünkü neden? Kofullar bir araya geliyor, sayıları azalıyor, büyüyor. Çünkü atık madde fazla yaşlı canlılarda, bitkilerde. Devam ediyorum. Lizozom. Lizozom hücre içi sindirim yapar. Yani hücrenin içerisinde besinlerin sindirimi oluyor. Bu sindirim lizozom sayesinde oluyor. Sindirim sistemiyle karıştırmayalım. Hücre içindeki sindirimden bahsediyor. Mitokondri enerji üretir. Enerji. Yani günlük hayatta canlıların sahip olduğu ve yaşamını devam ettirdiği enerji mitokondri sayesinde üretilmektedir. Kas hücrelerinde bunların sayısı fazladır. Neden? Çünkü en fazla enerjiye onların ihtiyacı var. Vücudun hareketini en çok kas hücreleri sağlıyor. Golgi'ye geliyorum. Golgi salgı oluşturur. Salgı ve salgı kesecikleri halinde paketler diyor. Yani vücudumuzdaki tüm salgılar, işte bunların hepsi Golgi'den kaynaklanan salgılardır. Devam ediyorum. Endoplazmik retikulum hücre içerisinde madde taşıyor. Yani DNA buna diyor ki al şunu şuradan şuraya taşı. Buna da kargo diyebiliriz. Bu hücrenin bir nebze kargosu. Evet. Tüm organeller nerede bulunuyordu? Sitoplazma sıvısında. Organellerin bulunduğu yer burası. Bakterilerde sadece ribozom organeli bulunur. Bakterilerin çekirdeği yoktur. Bakın bakterilerin çekirdeği yoktur. Kalıtım maddesi sitoplazmada dağınık olarak bulunmaktadır. Neden bakterilerde ribozom organeli var? Çünkü protein sentezliyor. Protein olmadan bir canlı olmaz. Onun için tüm canlılarda bulunan bir organeldir ribozom.
Aşağıdaki bitki ve hayvan hücreleri arasındaki farkları belirtiniz demiş. Şimdi biz burada etkinlikler var. Yani bunları yapalım. Sentriyol kimde vardı? Hayvan hücresinde vardı fakat bitki hücresinde yoktu. Kloroplast kimde vardı? Bitki hücresinde vardı fakat hayvan hücresinde yoktu. Devam ediyorum. Hücre duvarı yine bitki hücresinde bulunur fakat hayvan hücresinde hücre duvarı yoktur. Koful her ikisinde de vardır. Çünkü besin ve atık depoluyor. Evet, hücreyi oluşturan 3 ana bölümü şimdi yazalım. Burada tam belirtilmemiş. Biz belirtelim o zaman. Şöyle tam zar üzerinden çıkıyor. Bu ne olsun? Hücre zarı. Burası hücre zarı olsun. Şu ortadan gitsin. Bu da çekirdek. Çekirdek hücrenin merkezi. Bu da şu aradaki organellerin bulunduğu yeri belirsin. Ne olur? Sitoplazma. Hücrenin 3 ana bölümü bunlardır. Hücreyi yöneten bölüm hangisidir demiş. Biz belirtmiştik daha önce. Hücreyi yöneten bölüm çekirdektir. Hatırlayalım. Organeller yaşamsal faaliyetlerin devam ettiği ve organellerin bulunduğu yer sitoplazma. Hücre zarı şekil veriyordu. Çekirdek ise yönetiyordu. Hangi bölüm hücreye şekil verir? Nedir bu? Hücre zarı. Hücre zarı şekil verir. Seçici geçirgen bölüm hangisidir? Yine hücre zarı. Çünkü seçerek maddeleri, bütün maddeler geçemez oradan. Canlının en küçük birimine ne denir? Konumuzun ilk başlığı canlının en küçük birimine hücre denir. Hücre hangi alet ile incelenir? Söylemiştik, mikroskopla incelenir. Mikroskop ile incelenir. Devam edelim. Mikroskobik canlıları keşfeden bilim insanı kimdi? Anthony van Leeuwenhoek. Evet, Anthony van Leeuwenhoek mikroskobik canlıları ilk keşfeden bilim adamı. Mikroskobu ilk bulan kişi kimdi? Robert Hooke. Mikroskobu ilk bulan kişi. Organeller hücrenin neresinde bulunur? Ne demiştik? Sitoplazmada bulunur.
Organeller sitoplazmada bulunur. Evet, biraz fazlaca bütün hepsini sormuş. Kalıtım maddesi hücrenin neresinde bulunur? Demiştik ki çekirdek. Kalıtım maddesi çekirdekte bulunur ve hücre buradan yönetilir. Devam edelim. Gözle görülebilen en büyük hücre neydi? Deve kuşu yumurtası. Deve kuşu yumurtası. Evet, birinci dersimiz burada bitti sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere diyelim.